Yoksul bir kız kaldırımın kenarında oturmuş bazı yiyecekler satıyordu. İyi kalpli bir adam geldi ve ondan yiyecek almaya başladı. Yanında bulunan kibirli sekreteri ise fakirlerden bir şey satın almamalısınız. Bu yiyecekleri bırakın dedi. İyi kalpli adam yiyeceği kişinin zengin ya da fakir olmasına göre neden yargılayalım diye cevap verdi. Ardından yiyecekleri satın aldı ve yemeye başladı. Fakirlere tepeden bakan kibirli sekreter onu yeme, bu yiyecekleri fakirler hazırlamış dedi. Fakir kız dönüp ona şöyle dedi. Fakirler de insan değil mi? Sekreter sinirlendi ve kızın sattığı tüm yiyecekleri yere iterek hepsinin düşmesine sebep oldu. İyi kalpli adam öfkelendi ve sekreterine bunu neden yaptın? Bu fakir kıza ne kadar zarar verdiğini biliyor musun? Dedi. Ardından sekreteri adına kızdan özür diledi ve maddi kaybını telafi etti. Sonrasında sekreteriyle birlikte oradan ayrıldı. Fakat o anda iyi kalpli adamın cebinden değerli bir kolye düştü ama fark etmedi. Fakir kız kolyeyi gördü ve dürüstlüğü sayesinde yerden alıp ona geri vermek için arkasından koştu. Ancak adam sekreteriyle birlikte çoktan yakındaki ofis binasına girmişti. Dürüst kız kolyeyi iade etmek için ofise ulaştı. Kibirli sekreter onu görünce durdurdu ve "Sen burada ne arıyorsun fakir kız?" dedi. Kız ise "Bu kolyeyi geri vermeye geldim" dedi. Sekreter "Göster bakayım" dedi. Kız kolyeyi uzattı. Sekreter "Patronum şu an meşgul. Onu bana ver, ben teslim ederim" dedi. Kız ise "Hayır, sana güvenemem. Yarın tekrar gelip kendim teslim edeceğim" diyerek ayrıldı. Ertesi gün fakir kız tekrar ofise geldi. Kibirli sekreter "Sen yine mi geldin?" dedi. Kız kolyeyi çıkararak "Bu kolyeyi geri vermeye geldim" dedi. Sekreter sert bir şekilde "Dün sana onu bana vermeni söyledim. Ben teslim ederdim. Şimdi defol git. Patron meşgul" dedi. Kız kararlılıkla "Bu kolyeyi kendim teslim etmeden gitmeyeceğim" dedi. Sekreter "Peki benimle gel" dedi. Kız patronla görüşeceğini düşündü. Ancak sekreter onu kandırdı ve banyoya kilitledi. Kız tüm gün orada mahsur kaldı. Bir anda iyi kalpli adamın eşi ofise geldi, banyoyu açtı ve kızı dışarı çıkardı. Ona "Seni burada kim kilitledi?" diye sordu. Kız "Sekreteriniz" dedi. Kadın "Benimle gel" dedi ve hem kızı hem de kibirli sekreteri eşinin yanına götürdü. Yönetici öfkeyle "Bu kız ilk geldiğinde neden bana söylemedin? Neden ikinci gelişinde onu banyoya kilitledin? Bu kolyenin benim için ne kadar önemli olduğunu anlamıyor musun? Bu kızın dürüstlüğü olmasaydı asla geri alamazdım" dedi. Ardından şunları ekledi: "Kibirli ve insanlık dışı davranışların nedeniyle kovuldun. Şirketimde senin gibi insanlara ihtiyacım yok." Sekreter sessizce ve utanç içinde ayrıldı. İyi kalpli adam fakir kıza teşekkür etti. Onun dürüstlüğünden çok etkilendiği için onu yeni sekreteri olarak işe aldı. Çünkü kibir her zaman dürüstlük karşısında kaybeder. Gerçekten de denildiği gibi dürüstlük en iyi politikadır.